Bravo işte, bravo. Sağlık deposu iş yapmaya devam.
Zor buldum bunları. Bak ben bir paket iç, içiyorum böyle.
Aa.
Tabii çok kıy- ama kıymetli bir şey bu ha.
Oo. O kahvehane ürünü gibi gözüküyor ama kaliteli.
Vallahi aktarlar satıyor sadece bunu.
Aktarlar satıyor. İyi o zaman, tamam oldu. Tamam. Şurada şey yapmasın. Aynen. O zaman iyi o zaman. Şimdi oldu. Aktar ürünü.
Sen seviyorsun zaten organik şeyleri, aktar şeylerini.
Aynen tabii.
Yalnız işte bunu açık bırakmayacağız, havalanmasın.
Aynen doğru. Naneli şey, naneli limonlu şey, oralet gibi içi.
Naneli limonlu. Aha.
İyi güzel bak. Ee, on numara beş yıldız.
Bütün delikleri açıyor bu.
O bütün delikleri. <laughs> Aynen.
Keskin çok.
Keskin ha?
Aha.
Keskin soyadlı çok var. Onlar gibi o keskin olmasın da. Aynen.
Neyler gibi?
Ve, aynen. Biz şey olalım demiş. Süper olalım, süper.
Kahveyi boşaltalım.
Aynen. Bak Beşiktaş, Galatasaray hepsi var. Niye? Çünkü biz hepsine eşit davranıyoruz. Bravo. Her takımdan tutan da var. Trabzon bardağı ol- olsa onu da kullanırdık.
Sonra birazdan giderim. Çıkacağım ya dışarı.
Alışveriş.
Çıkacağım zaman sana buğdayını da alırım.
Aynen buğday ve şeyler. Hmm. Diğer projeler.
Aha.
Başlasın aşama aşama.